Kısa bir video olacak çünkü diğer videoyu atamayacağım. Neden? Çünkü ay bir an gitti zannettim. <laughs> Diğer videoyu atacağım zaman diliminde telefonum sağ olsun yine bozuldu ve normal ekran yaptırmaya param yetmediği için dokunmatiğe gitti. Çıkıntı ekran yaptırdım. Hala bozuk. Neyse o arada da tabii bilgisayara yükleyemedim falan filan. Yeni yükledim ama şimdi eve gittiğim için o videoyu gene atamayacağım. Neyse velhasıl kelam ne yapıyorum <laughs> ben de bilmiyorum. Böyle her seferinde şey diyorum. Daha kötüsü olamaz diyorum ve gene daha kötüsü oluyor. Disleksi için ulaştığım mesela abla kaza geçirmiş. Tabii nasıl bir kaza bilmiyorum. Yani Allah şifa versin. Ve kaza deyince insan trafik kazası gibi bir şey yapıyor. İnşallah o kadar ciddi bir şey değildir ama yani bilmiyorum. <laughs> Daha önce de belki demişimdir. Bana Allah yürü ya kulum demiyor. Dur ya kulum diyor. Öyle şimdi bakalım biraz eve gideceğim. Nasıl olur bilmiyorum. Umarım siz de iyisinizdir. Bu günlük ters olmuş olacak ama ne yapayım, yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı konuşuyorum çünkü deminden beri babam arıyor nerede kaldın diye. Benim odam dışarıyı görmediği için açıkçası şöyle bir yere bakıyor. Göstereyim onu da camdan. Ay döndüremedim. Döndürmek yerine fotoğraf çektim sanırım. Nasıl dönecek bu? Dönmüyor. <laughs> Telefonu açmamışım çünkü, neyse. Şöyle göstereyim. Böyle bir araya bakıyor. Yukarıda da bir, aslında orası gökyüzü değil, orayı da kapatmışlar. Öyle olduğu için <clears throat> canım boyalarım. Öyle olduğu için de ben doğal olarak zamanı anlayamıyorum. Zaten zamanı algılamayla ilgili problemlerim var. Daha da beter oluyor. <clears throat> Neyse inşallah seneye eve falan çıkarım, öyle bir şeyler olabilir. Çünkü odam tam 2 katına çıkmış. Teşekkürler. Güneşi görmemek çok kötü bir duygu. Yani umarım siz <laughs> güneşi görüyorsunuzdur. Ve ben güneşi gerçekten görmeyi severim. Yani ten rengimden de belli olacağı üzere belki güneşte yanmayı sevmiyor olabilirim. Ama güneşi görmeyi çok severim. Öyle. Geçmiş 14 Mart'ınıza kutlu mutlu olsun. Umarım daha güzel zamanlarda kutladığımız olur. Öyle diyeyim. Görüşürüz. Rujumu da biraz kalemi yamuk çekmişim, şey almışım. Neyse. Bir şey olmaz.